Zeytinburnumuzun, Gökalp Mahallemizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, kıymetli büyüklerimiz, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Zeytinburnumuzda, güzel memleketimizde bir baharı daha fesleğenle karşılamak için sokaklardayız, caddelerdeyiz, yine huzurunuzdayız. Hepinize sağlık, afiyet diliyoruz. Allah Zeytinburnu'ndaki huzurumuzu, birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Nice baharlar görmeyi hepimize nasip etsin. İlgi gösteren bütün komşularıma çok teşekkür ediyorum. Çocukların gözlerinden öpüyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun değerli komşularım.
İlçe Kadın Kolları Başkanımız Hatice Taş Hanımefendi sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyor, sağlıklı güzel günler diliyor. Fesleğen kokulu bir baharı da sizlerle birlikte karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili hanımefendiler, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Ya da şu düşse. Onu işte onu, onun ilgilisinin yapması lazım.
Ama kimse bir
Belediye onu kaldıramaz.
hayır bu bunu bunu şey yaptırdık, bunu şikayette bulunduk.
Tebligat yapar en fazla.
Ama kesinlikle bir
Tebligat yapar onu kaldır diye. Belediyenin yapacağı tek şey o.
ya yok hayır, bunu buradaki vatandaşlar yapıyor ama hiçbir türlü şey yaptırmıyor.
He. Tebligat yapar belediye mutlaka ama belediyenin onu alıp götürme yetkisi yok. Öyle bir görevi yok. Anlatabiliyor muyum? Anladım. Anladım. Kaldır diye tebligat yapmışlardır mutlaka.
Yok, ben şimdi aradım, dün aradım ama hiç dönüş olmuyor.
Yazılı tebligat yapıyorlar. Yazılı. Yazılı. Dedim, anladın mı?
Peki başkanım.
Tamam. Gördüğünüz gibi. Merhaba. Merhaba.
Efendiler merhaba. Zeytinburnu Belediye Başkanı hürmetle, muhabbetle selamlıyor, sağlıklı güzel günler diliyor.
Nasılsın abi?
Bu yılda baharın gelişini fesleğenlerimizle karşılıyoruz.
İnşallah. Tamam, inşallah.
Evlerindeki sevgili hanımefendiler, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Hürmet ediyorum. Sağlık, afiyet diliyorum. Hayırlı günleriniz olsun. Abi görüşürüz. Allah'a emanet.
Hanımefendiler, beyefendiler merhaba. Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanlarımızdan sunmak istiyoruz.
Sağlık, afiyet diliyorum. Ömer Arısoy ben. Hayırlı günler diliyorum. Allah razı olsun. Rabbim sağlık, afiyet versin. Hayırlı, sağlıklı uzun ömür versin inşallah. Var mı arzun isteği? Allah razı olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Allah'a emanet. İyi günler. Teşekkür ederim. Eyvallah. Burada da karşılaşmak için. İyi oldu. Zeytinburnu her yerinde karşılaşmak mümkün.
Yeniledik aslında. Evet, evet. Zeminini epey yeniledik. Abi görüşürüz, Allah'a emanet. Abi Allah'a emanet. Sağ ol abi. Hadi gelin bakayım. Muhtarım sen de gel.
AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Yalçınkaya, İlçe Gençlik Kolları Başkanı Yusuf Şahin ve İlçe Kadın Kolları Başkanı Hatice Taş Hanımefendi sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyor, sağlıklı güzel günler diliyor. Fesleğen kokulu bir baharı daha sizlerle birlikte karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili hanımefendiler, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğen...
Birden zaman dursa, her gün bahar olsa, bugün açan güller hiçbir gün solmasa, kırılan kalplerin yerini sevgi alsa.
Vergi ödedin mi? Harika. Allah'a emanet.
Kimse gücenmese, kimse ağlamasa, getirdi la la la, la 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 la, hoş geldin bahar, hoş geldin dostum, la la la.
Hayırlı işleriniz olsun. Sakin, sakin, sakin. Merhaba.
Gökalp Mahallemizin değerli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, merhaba. Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Yalçınkaya, Mahalle Muhtarımız Tülay Gençtürk Hanımefendi sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor, sağlıklı mutlu günler diliyor. Bu yılda baharın
Olsa, her gün bahar olsa, bugün açan güller hiçbir gün solmasa, kırılan kalplerin yerini sevgi alsa. Gücenmese, kimse ağlamasa,
Zeytinburnu'muzun Gökalp Mahallemizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, merhaba. İlçe Gençlik Kolları Başkanı Yusuf Şahin Beyefendi sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyor, esnafımıza hayırlı, bol kazançlı işler diliyor. Bu yılda baharın gelişini fesleğenlerimizle karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili komşularımız, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Bahtı güzel olsun. Merhaba. Sağ ol.
Kuşlar bize örnek olsa, bize darılmasa, kimse ayrılmasa, yediden yetmiş la la la, neşe getirdi la la la, dünyaya la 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 la, hoş geldin la la la, hoş geldin dostum, kuş gibi şimdi bütün dünya.
Eksik olma abi. Zaten biraz o yüzden gürültülü geziyoruz. Öyle mi? Ha. Aleykümselam abi. Görüşmek üzere abi.
Gün açan yetmişe herkes mutlu yaşasın. Dünyada
Zeytinburnumuzun Gökalp Mahallesi'nin kıymetli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, merhaba. Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, AK Parti zeytinlerimizden sunmak istiyoruz.
Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı günleriniz olsun.
Gündüzü hep aydınlık olsa, yeryüzü gökyüzü neşemizi paylaşsa.
Benim Ortam.
O, o, o köşede gidecek ama otelin hani dökülen yer var ya.
Evet. Önü.
Orayla anlaşamadılar o şeyde. Hoş geldin.
Allah razı olsun. Allah iyilik, sağlık, afiyet versin. Beykoz'da oturuyorum. Ozan Murat Başkan'ı kaybettik. Hayır olsun. Hepimize. Eksik olmayın. Allah razı olsun. İşin gücün rast. Sağ ol. Sizin de öyle. Selamünaleyküm.
Hoş geldin dostum, la la la, neşe getirdin, la la la, dünya.
Gökalp Mahallemizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, merhaba.
Estağfurullah.
Zeytinburnu Belediye Başkanımız, Başkanı Yusuf Şahin Beyefendi sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyor.
Birini sevgi alsa. La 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 la, hoş geldin, la la la, hoş geldin dostum, la la la.
Gökalp Mahallemizin değerli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, efendi, sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyor.
Kaymakam Bey derdini anlat. Kaymakam Bey yerinde.
Esnaf
Evet. Harika. Hayırlı işleriniz olsun. Çok güzel olmuş ama. Bilmeyelim, kalabalığız. Ben tekken gelirim. Tekken gelirim. Hayırlı işleriniz olsun. Görüşmek üzere. Bereket olsun.
Hoş geldin dostum,
Başına düşen eğitimi arttırırız. Dolayısıyla öyle bir şey var. Daha çok aile sağlığı merkezi yapmamız lazım. Selamünaleyküm. Sağ ol, Allah razı olsun.
AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Yalçınkaya, İlçe Kadın Kolları Başkanı Hatice Taş Hanımefendi ve İlçe Gençlik Kolları Başkanı Yusuf Şahin.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Maşallah, maşallah. Çok teşekkür ederim. Geliyorlar. Geliyorlar, eyvallah. Teşekkürler. Geliyorlar. Allah'a emanet. Günleriniz olsun. Sağ olun. Merhaba başkanım. Nasılsınız? Hoş geldiniz başkanım. Cenazesine gösterdiğiniz duyarlılıktan dolayı çok teşekkür ederim. Mekanı cennet olsun. Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin. Hayırlı günleriniz olsun. Kolay gelsin.
Çok saygıdeğer hemşehrilerimiz, Zeytinburnu'muzun Gökalp Mahallemizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, merhaba.
Bereket versin. İşiniz gücünüz rast gitsin. Başka ne diyeyim?
Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, Muhtarımız Tülay Gençtürk hanımefendi sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor, sağlıklı güzel günler diliyor.
Hadi görüşürüz. Ne gibi?
Fesleğen kokulu bir baharı da sizlerle birlikte karşılıyoruz.
Ne yapabilirim ben?
Evlerindeki sevgili hanımefendiler, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Tamam, ne yap? Temiz. kırk dört sokak. Temizlik. Sana telefonunu ver. Sonra temizlik yaptığımızı sana belgeleyelim. Olur mu? Allah hayırlı, sağlıklı, uzun ömür versin.
Pazar olduğu zaman mı ablacığım?
Ben tam olarak ben de anlamadım ama galiba temizlik. Ben dinleyeyim, gel. kırk dört sokağın
Metin Beylerin binası.
ne yapacağım?
Ya oradan bir ara e, bir şeyden devamlı e, pis su akıtıyorlardı. Orası için bir düzenleme yaptık biz.
Muhtarımız. Benimki de Ömer. Selamünaleyküm. Ama biraz komşularımızın problemi biliyorsun. Bu çocukları kaldırıp çöplerini ne yapacağız?
İsminizi bağışlar mısınız? Türkan Hanım. Çok memnun oldum. Elimizden geleni yapacağız. Seni fahri kadroya aldık. Ama komşuları uyarma kadrosunu alacağız. Çok iyi. Keşke herkes sizin gibi duyarlı olsa. Var öyle var. Öyle değil. Umutsuzluk yok. Umutsuzluk. Ne sözü? Osman Bey.
Ben şimdi hemen temizlettiriyorum.
Fatih.
Temizlettiriyorum abi.
Bak bu da temizlik işleri müdür yardımcısı. İlgili başkan yardımcısı, müdür yardımcısı. Seni mutlu edemezlerse ben bunları döveceğim.
Abi. Orayı yıkarız abi. Sen rahat et.
Latife ediyorum.
Yıkarız.
Tamam. Türkan abla, hürmet ediyorum.
Orayı özel özel ilgilendirdim aynen.
Saygılar sunuyorum. Zahmet edip geldiniz.
Ayrılmasa, yediden yetmişe herkes mutlu yaşasa dünyada.
Telefonu ver. Selamünaleyküm.
Hoş geldin bahar, la la la, hoş geldin bayram, la la la, neşe getirdi la la la.
Niye çantanız var? Buyurunuz.
O Icardi yapıyor başkanım.
Olmadı mı?
<laughs>
Ha. Trafiği berbat ettik. Trafiği berbat ettik. Niye şikayetçisin? Ders önerisi varmış.
Çok saygıdeğer komşularımız, Gökalp Mahallemizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler merhaba. Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, AK Parti İlçe Gençlik Kolları Başkanı Yusuf Şahin Beyefendi sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyor, esnafımıza hayırlı bol kazançlı işler diliyor. Fesleğen kokulu bir baharından sizler
Konteynerin yeri değişmez ama. Ne yapabiliriz? Tam olarak
Zaman dursa, her gün bahar olsa, bugün açan güller hiçbir gün
Fesleğen kokulu bir baharı da sizlerle birlikte karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili komşularımız, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Hoş geldin dostum, la la la, neşe getirdi la la la, dünyaya la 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 la, hoş geldin
Nasıl edelim? Onlar sizi karşılamaz. Herkese selam ediyor. İyi günler diliyorum. Sağ olun. Oraya çıkalım. Hadi gelin bak. Memnun ve mutlu musun? Estağfurullah. Emekli e, mesela. Kaç kişiydiniz? Çok iyi. Erkekleri katmamışsın, ben sonra öğrendim. Niye öyle? Çok memnun oldum karşılaştığım. Besleyen
Gökalp Mahallesi'nin değerli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, merhaba.
Hadi sağlık, afiyet diliyorum. Huzurlu bir emeklilik diliyorum. Allah'a emanet. Hemen geldi.
Hanımefendiler, beyefendiler, merhaba. Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Yalçın sevgi ve saygılarını iletiyorlar. Bu yılda baharın gelişini fesleğenlerimizle karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili hanımefendiler.
Herkes mutlu yaşasın dünyada.
Güneş tam karşımıza geldi ve
Hoş geldin hoş geldin dostum,
merhaba, gözlerinden öpüyorum.
Gökalp Mahallemizin değerli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, merhaba. Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, Mahalle Muhtarımız Tülay Gençtürk hanımefendi sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyor, sağlıklı güzel günler diliyor. Fesleğen kokulu bir baharı daha sizlerle birlikte karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili komşularımız, sepetlerinizi aşağıya indirebilirseniz sizlere fesleğenlerimizden sunmak istiyoruz.
Sen gitme, sen git. Doldururlar, sen git.
Hoş geldin
Sen git sen. Çabuk bitirdin. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Eksik olma. Tamam, dolduruyorum.
La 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 la. Hoş geldin.
Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Yalçınkaya sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Esnafımıza hayırlı bereketli işler diliyor. Bu yılda baharın gelişini fesleğenlerimizle karşılıyoruz. Evlerindeki sevgili İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Yalçınkaya, Mahalle Muhtarımız Tülay Gençtürk Hanımefendi, siz Gökalp Mahallemizin değerli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, merhaba. Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy, AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Yalçınkaya, İlçe Gençlik Kolları Başkanımız Yusuf Şahin, İlçe Kadın Kolları Başkanımız Hatice Taş Hanımefendi, sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyor, sağlıklı güzel günler diliyor. Fesleğen kokulu bir baharı daha sizlerle birlikte karşılıyoruz. Sevgiyle, saygıyla selamlıyor, esnafımıza hayırlı, bol kazançlı işler diliyor. Bu yılda baharın gelişini fesleğen
Hayırlı günleriniz olsun. Saygılar, saygılar. Sağ ol, bilmukabele. Evet. Harikasın. Daha iyi oldu. Sağ ol.
sunmak istiyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Dayıyı ziyarete geldim.
İyi misiniz?
Giden zaman olursa, her gün bahar olsa, gül açan güller hiçbir gün solmasa, kırılan kalplerin yerini sevgi alsa.
Allah razı olsun. Nasılsın beyefendi?
Cavcavı görmeden olmaz.
Ya buranın gülü ya.
Hepimizin gülü sensin.
Sağ ol. Eksik olma.
Senden
Hayırlı günleriniz olsun.
AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Yalçınkaya, Mahalle Muhtarımız Tülay Gençtürk Hanımefendi sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor, esnafımıza hayırlı, bol kazançlı işler diliyor. Bu yılda baharın gelişini fesleğen
Zaten mevzu o.
Hoş geldin dostum.
Hepsinin canı sağ olsun.
Zeytinburnumuzun